Ben biliyorum.
Hayır. Nane yok biliyor musun sen?
Hayır, yemeği.
Good morning class.
Good morning, teacher.
How are you today?
Fine, thanks, and you?
Okay, you can sit down. Evet, bugünkü konumuz ne biliyor musunuz?
Hayır.
Bugün biz foods konusunu işleyeceğiz.
O ne demeli öğretmenim?
Foods yemekler, yemek, yiyecekler.
Ay.
Girebilirsin.
Öğretmenim gelebilir miyim?
Saat kaç farkında mısın?
Ama öğretmenim geç kaldım, otobüs.
Aması falan yok. Bu sınıfa benden sonra girilmeyecek demedim mi sana?
Dediniz de öğretmenim, ne olur gireyim.
Kabul etmiyorum. Çabuk çık dışarı.
Ama
Çabuk. Hemen şimdi. Hiç kimsenin dersini bölmeye hakkı yok. Siz de iyi örnek alın bu arkadaşınızdan.
Ahmet'in. Yok, Mehmet'in. Mehmet. Mehmet hangisi? Şurada köşede oturan. Ona gemi yapmayı gösterecektim. Tamam.
Good morning class.
Good morning, teacher.
How are you today?
Fine, thanks, and you?
Good. You can sit down. Evet, bugünkü konumuz yiyecekler. Tamam mı?
Tamam.
Bugünkü konumuz, yani diğer bir adıyla foods.
Good.
Gir.
Öğretmenim gelebilir miyim?
Tabii ki gel bakalım. Niye geç kaldın?
Öğretmenim otobüsü kaçırdım. O yüzden biraz geç kaldım. Normalde babam bırakıyordu ama bugün o hasta olduğu için bırakamadı.
Tamam, bugünlük girmene izin vereceğim ama bir daha olmasın. Ayrıca bu konuyu teneffüste seninle tekrar konuşalım.
Tamam öğretmenim.
Olur mu? Geçebilirsin. Özür dilerim. Geç bakalım. Bugün food konusunu işleyeceğiz. Şimdi tek tek yiyeceklerin neler olduğunu öğrenelim. İlk olarak su.
Çok güzel.
Hey. Evet arkadaşlar, soup'un ne anlama geldiğini bilen var mı? Merve. Ne oluyor burada?
Hocam sıkıldım.
Hocam beni rahatsız ediyor, saçımı bozuyor.
Ama dediğinizde bir şey de anlamıyorum.
Beni de hocam. Nasıl anlamıyorsun?
Saçım bozuyor hocam.
Dinlemezsen tabii ki anlamazsın. Beni Zorundasın. Konuşmaya hakkın yok. Sus. Kes sesini, otur. Evet çocuklar, ne demiştik? Soup demiştik. Soup diğer bir adıyla çorba. Repeat after me. Soup.
Su.
Soup. Soup.
Su.
Soup, soup.
Su.
Soup.
Su. Su.
Okay, good. And pasta.
Öğretmenim, bu bildiğimiz pasta mı?
Pasta.
Pasta.
Hayır, makarna.
Maka- makarna öğretmenim, öğretmenim benim en çok sevdiğim yemek makarna.
Ben de ben de çok severim öğretmenim.
Ama en çok benim sevdiğim. Hep evde makarna.
Ben sorduk mu? Çocuklar sorduk mu? Konumuz bu mu ya? Ben size neyi sevip neyi sevmediğinizi sordum mu? Şurada İngilizce kelimeleri öğrenmeye çalışıyoruz. Saçma sapan konuşup benim canımı sıkmayın. Allah'ım ya. Tekrar edin benden sonra. Pasta.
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 Pasta. Evet çocuklar, bugün food konusunu işliyoruz.
Annem mi öğretmenim?
Şimdi ilk olarak soup. Repeat after me.
Ceza versem bana örer mi?
Soup.
Su.
Örmez.
Soup.
Su. Neden örmüyor?
Soup ne anlama geliyormuş çocuklar?
Çorba.
Çorba.
Çorba anlamına geliyormuş değil mi? Ve ikinci olarak pasta.
Bu bizim bildiğimiz pasta mı?
Hayır, makarna olan pasta.
Ben de öğretmenim.
Merveciğim, canım niye konuşuyorsun arkadaşlarına?
Efendim.
Niye dikkatlerimi dağıtıyorsun?
Hocam sıkıldım.
Sıkıldın. Neden sıkıldın acaba?
Hocam ben dediğinizden anlamıyorum. Soğuktan anlamıyorum. Pastadan anlamıyorum.
Ama dinlemezsen nasıl anlayabilirsin ki? Şimdi senden hemen sırana gidip düzgünce oturmanı istiyorum. Böyle yaparsan daha iyi olabileceğini düşünüyorum.
Tamam hocam.
Hadi bakalım.
Öğretmenim.
Teşekkür ederim Merve.
Şey değil.
Öğretmenim benim en sevdiğim yemek makarna.
Makarna mı? Gerçekten mi?
Evet, her gün makarna yiyorum. Çok seviyorum.
Peki neymiş o zaman makarnanın İngilizcesi?
Ben de. Pasta.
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 Pastaymış değil mi? Ben de en çok sebze yemeklerini falan seviyorum. Hemen yazalım onu da. Vegetable.
Vegetable.
Vegetable ne demek? Sebze demek. Vegetable. Repeat after me.
Vegetable.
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 Evet, bu e, bilgiyi de söylemen iyi oldu.
Hocam ben hiç sevmiyorum ya.
Sebzeyi mi? Ben seviyorum. Sen de makarnayı seviyormuşsun. Çok güzel bir konuya değindin. Konumuzla da Ama bunu biraz biz sonraya erteleyelim. Önce bir kelimelerimizi öğrenelim. Tamam mı? Daha sonra bu konu üzerinde ayrıntılı biçimde tartışabiliriz istersen. Ne dersin?
Evet hocam.
Tamam, çok teşekkür ederim. Şimdi devam edelim o zaman dersimize. Evet arkadaşlar, yiyecekleri öğrendiğimize göre şimdi bunların Türkçe karşılıklarını tek tek söyleyebiliriz değil mi?
Evet.
Evet. Tamam, şimdi ilk kelime için kim söylemek ister?
Öğretmenim, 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 ben, ben.
Kübra'cığım söyle bakalım.
Çorba.
Neymiş su?
Çorba.
Çorba. Çorbaymış değil mi? İkinci kelime için?
Öğretmenim,
Anneciğim söyle.
Makarna.
Pasta neymiş?
Makarna.
Evet, çok güzel. Yiyecekleri öğrendiğimize göre şimdi tek tek Türkçe karşılıkları ne olduğunu söyleyebiliriz değil mi?
Evet.
Evet. Peki o zaman ilk olarak soup'tan başlayalım. Soup'un Türkçe karşılığı ne olduğunu bana söylemek isteyen var mı?
Öğretmenim, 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 beni kaldırın, öğretmenim, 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 ben öğretmenim.
Habibeciğim, Habibe'den alalım. Canım benim çok e, uslu durduğun için öncelikle sana çok teşekkür ederim. Çok güzel parmak kaldırdın, dersini çok iyi dinlediğin için.
Hı hı.
Şimdi bize cevabı söyle.
Soup'tu değil mi öğretmenim?
Evet, soup.
Ee, soup çorba öğretmenim.
Aferin sana. Soup neymiş arkadaşlar?
Çorba.
Çorbaymış değil mi?
Evet, oturabilir.
Habibeciğim çok teşekkür ederim sana. Çok uslu uslu ders dinlediğin için, çok güzel parmak kaldırdığın için sana tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Şimdi ikinci kelimemize geçelim. Pasta. Aferin hepinize. Bakın çok güzel parmak kaldırılabiliyormuş. Duygucuğum.
Ee, pasta makarna demek öğretmenim.
Pasta makarna demekmiş değil mi?
Evet.
Evet.
Aferin size. Bravo. Evet Merveciğim.
Hocam bir sonraki söyleyebilir miyim?
Tabii ki söyleyebilirsin.
Ispanak.
Vegetable ıspanak mıydı acaba? Arkadaşınıza katılıyor musunuz?
Aa.
Başka bir cevabı olan var. Merveciğim çok teşekkür ederim cevabın için. Evet Kübra'cığım.
Sebze.
Sebze de mi, değil mi vegetable?
Evet.
Aferin hepinize. Hepiniz çok iyi iş çıkardınız. Bravo. Kelimeleri öğrendik o zaman.
Evet
Evet.
Evet.
hocam. Çok iyi öğrendim.
Aferin size, bravo. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet çocuklar. Üçüncü kelimenin Türkçe karşılığını kim söylemek ister? Evet Habibeciğim.
Ee, vegetable, ee, sebze, sebze.
Sebze değil mi? Vegetable. Sebze.
Uyan arkadaşlar lütfen. Uyanalım. Kendimize gelelim. Evet, dördüncü kelime için. Tuğba'cığım.
Evet, cheese, peynir öğretmenim.
Cheese, peynir demek değil mi?
Evet.
Ama yeter artık ya. Kızım kalk. Sana diyorum. Ne uyuyorsun? Derdin ne senin ya? Ben burada çene patlatıyorum, sen uyuyorsun burada.
Uyuyamadım öğretmenim.
Ne yapayım? Bana ne uyuyamadıysan? Gelme o zaman okula. Bir de ama öğretmenim diyor ya. Çık dışarı çabuk. Çık.
Özür dilerim öğretmenim.
Kabul etmiyorum, çık. Çabuk. Derste uyunur mu ya? Çocuklar, üçüncü kelimenin Türkçe karşılığını kim söylemek ister bize? Habibeciğim söyle bakalım.
Um, vegetable sebze.
Vegetable.
Seb, sebze.
Sebze demekmiş değil mi? Aferin sana. Evet arkadaşlar. Dördüncü kelimemizin Türkçe karşılığı.
Peynir, peynir.
Evet Tuğba'cığım söyle.
Evet, cheese, peynir öğretmenim.
Cheese, peynir demek değil mi? Evet. Bir dakika arkadaşlar. Ben diğer kelimelere baka durun siz. Soracağım. Duygucuğum. Duygu.
Kendimi
Canım sorunun ne? Neden uyuyorsun derste?
Ben bugün uyuyamadım da fazla kendimi iyi hissetmiyorum.
Kendini iyi hissetmiyorsun. Hmm, ne yapsak acaba? Şimdi yüzünü yıkamak ister misin?
İyi olabilir aslında.
Hemen yüzünü yıka bence. Bu senin için çok iyi olacak. Hem uykun açılır hem dersimiz devam eder böylece. Tamam mı? Hadi hemen bekliyorum seni. Evet çocuklar, yaptık mı diğer kelimeleri de?
Evet.
Evet. Aferin hepinize. Çocuklar, bugün yiyecekleri öğrendik. Aklınızda bir şeyler oluştu değil mi? Kelimeleri öğrendiniz.
Evet. Ben salata öğrendim.
Şimdi birazcık alıştırma yapacağız, tamam mı? Ben bunu size ödev olarak vereceğim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Lütfen yazmaya başlayın alıştırmaları. Ne oluyor çocuğum? Daha zil çalmadı ki.
Ama montumuzu giyinelim öğretmenim.
Hayır, ne mont yazdınız mı?
Hayır öğretmenim.
Hayır. Ne zaman yazacaksınız ya?
Şimdi arkadaşlar alacağım ben.
Bırakın montları.
Ama giymeyelim öğretmenim.
Daha yazmadınız bile.
Hocam servis bekliyor.
Çabuk. Hayır.
Geç kalacağız hocam.
Ödevi yapmadan hiçbir yere çıkamazsınız yazmadan.
Ama
Siz de bizi hep kızıyorsunuz ama öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Susun, sus ve yazın. Hemen, hemen. Çocuklar, yiyecekleri öğrendiğimize göre şimdi biraz alıştırma yapalım. Tamam mı?
Tamam.
Gördüğünüz gibi tahtada beş tane cümlemiz var. Şimdi sizden bunları yaz, defterinize güzelce yazmanızı istiyorum. Tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Bunları ev ödevi olarak sizlere veriyorum. Haftaya kontrol edeceğim, haberiniz olsun.
Tamam.
Hadi yazmaya başlayın şimdi.
Benimkini de getirsene.
Duygucuğum.
Efendim öğretmenim.
Ne oluyor canım?
Montlarımızı alacaktım.
Montlarınızı al. Ama daha vaktiniz var tatlım. Önce ödevlerinizi yazman gerekiyor. Daha sonra çıkacaksınız.
Pekala öğretmenim.
Daha beş dakikası var zilin çalmasına.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Şimdi hemen yazın bakalım.